İyi akşamlar dostlar. 19 Mart 2024 tarihinde saat 13.09'da öğleden hemen sonra Kamu Aydınlatma Platformu'na Çelebi Hava Servisi AŞ'den kar payı dağıtım işlemine ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Haberi şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. 2023 yılı kar dağıtım önerisi hakkında diyor arkadaşlar. Peki baktığımız zaman %6300 arkadaşlar. Bakın %6300 oranında brüt kar. Net olarak da arkadaşlar baktığımız zaman da C grubu hisselerde %5670'e vergiler kesildikten sonra %10 stopajda %5670 arkadaşlar bir durum söz konusu. Hisse başı da 56 lira 70 kuruş. Aslında baktığımız zaman bir hissenin 1416 lira olduğunu düşünsek arkadaşlar %3'e falan tekabül ediyor oran olarak bakarsak ama arkadaşlar 1 TL'nin bir hissenin 1 TL olduğunu düşünürsek normalde muhasebesi kayıtta %5670 lira bir kar payı veriyor gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Aslında kar payı temettü verenleri çok seven insanlar var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Böyle hisselere talip olan insanlar var. Dediğimiz gibi onlar için hayırlısı olsun diyelim. Dediğimiz gibi hisse başı 56 lira 70 kuruş olarak karşımıza duruyor küçük yatırımcı için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.